Evet, şimdi öğrencilerime tavsiye ettiğim TÜBİTAK'ın yayınlarından Matematik Sanatı kitabını gösteriyorum. Bu güzel bir çeviri. Öğrencilerime okutturuyorum bunu, birinci sınıf öğrencilerine. Birinci sınıf öğrencilerine algoritma tasarımına giriş dersini anlatıyorum. Birinci kitap bu elimdekilerden. Yine TÜBİTAK yayınlarından Pi Coşkusu var. Pi ile ilgili çalışma yaptığımı söylemiştim. Öğrencilere de tavsiye ediyorum. Algoritma tasarımını anlattıktan sonra bilgisayar programlama dersinde Pi'nin basamaklarını inceliyoruz. Nasıl inceliyoruz onu da daha sonra başka bir yerde anlatacağım size. Yine Fiziğin Gizemi diye bir kitap var. Bu da Kralın Yeni Usu 2 diye geçiyor. Birinci bölümü de var. Onu da söyleyeceğim size. Yine TÜBİTAK yayınlarından Newton var. Newton'un hayatını öğrenmek isteyenler için çok değerli bir kitap. Freud var. Böyle bilim adamlarının kısa özgeçmişlerini okuyup öğrenebilirsiniz. TÜBİTAK'ın mesela benim öğrencilere tavsiye ettiğim bir sayısı var. Bilim Teknik dergisinde çıkmış. Hangi yıl çıkmış? 2009'da çıkmış. Yıl 2009 Nisan sayısı, sayı da 497. Özellikle bilinç kısmıyla ilgili kısmı öneriyorum öğrencilere okumalarını. Buradan fotokopi çektiriyoruz. Oradan öğreniyorlar. Yine öğrencilere tavsiye ettiğim kitaplardan bir tanesi Matematik Üzerine Diyaloglar. Bunlar çeviri. Yine öğrencilere tavsiye ettiğim Kozmik Kod, Maddenin İçine Gezi diye bir kitap var. Bu ikincisi. Yine bu iki kitap, birincisi ve ikincisi birleştirildi. Kozmik Kod, Kuantum Fiziği Maddeye Yolculuk kitabı var. Şöyle göstereyim size, daha güzel görürsünüz. Yine Şansın Terbiye Edilişi diye bir kitap var. Çeviri kitap. Bunları okumanızı tavsiye ederim eğer ilginiz varsa, bir bilgilenmek istiyorsanız. Kesinliklerin Sonu diye bir kitap var. Bunlar hep rastgelelikle ilgili, yani istatistikle ilgili, olasılıkla ilgili dünyada tanınmış yazarların eserleri. Bu Türkiye'den bir yazarın Enis Sınıksaran Şansın Matematiği, Şanslı Olmak Ne Demektir diye popüler yazılar var. Okumanızı öneririm. Burada TRT televizyonunun hazırlattırdığı Televizyon Yayınları Kamuoyu Araştırması kitabı var. Her sene yayınlıyorlar bunları. Yine öğrencilerimize bunları da öneriyoruz. Başka Altın Oran diye bir kitap var. Altın Oran hem Fibonacci dizisiyle ilgili. Fibonacci dizisiyle ilgili de bilgi verecek olursak başlangıç değeri 1, ikinci değeri 1, daha sonra iki ardışık terimin toplanması olarak gidiyor.
Eğer n artı birinci terimi n'inci terime bölerseniz xn artı 1 bölü xn 1 artı kök 5 bölü 2 1.618 yapıyor. Bu değer altın oran olarak biliniyor. Bununla ilgili yazılmış kitaplar var. Bu kitabın yazarı Profesör Doktor Fikri Akdeniz. Kitabın adı Doğada, Sanatta, Mimaride Altın Oran ve Fibonacci Sayıları diye bahsetmiştim. Sayın Profesör Doktor Fikri Akdeniz benim yüksek lisans tez danışmanım ve bölüme gelmemi sağlayan, matematiğe ilgi duymamı sağlayan, olasılığa ilgi duymamı sağlayan Fikri Akdeniz'in tez hocası. Yine çok eski yayınlardan, bunlar ancak üniversite kütüphanelerinde bulabilirsiniz. Türk Matematik Derneği yayınlarından İhtimaliyet ve İnformasyon çeviri kitap. Oyunlar Teorisine Giriş yine Türk Matematik Derneği'nin yayınlarından. Yine Türk Matematik Derneği yayınlarından Tesadüfi Hareketler. Bunların hepsi olasılıkla ilgili. Yine öğrencilerimize tavsiye ettiğimiz kitaplardan bir tanesi Sistem Analizi. Doçent Doktor Haluk Erkut, Sistem Bilimleri ile ilgili. Bu arkadaşım Nuri Özalp'ın kitabı. Bizim matematik bölümünde öğretim üyesi kendisi. Kitabın adı Fen, Mühendislik ve Sosyal Bilimlerde Matematiksel Modelleme diye geçiyor. Matematik bölümlerinde ders olarak okutuluyor. Yine öğrencilerimize tavsiye ettiğimiz kitaplardan birisi Matematiksel Düşünme, Cemal Yıldırım'ın kitabı. Çok değerli bir kitap bu da. Yine çeviri bir kitap var. Modern Doğa Anlayışı ve Kuantum Teorisine Giriş. Max Planck, kuantum fiziğinin kurucularından. Bu kitapları okuyabilirler. Bu demin bahsettiğim kitaplardan bir tanesi var. Kozmik Kod, iki ciltli, iki cilti beraber birleştirdiler. Burada Newton fiziğini, Einstein fiziğini, kuantum fiziğini derinlemesine inceleyebilirler. Ta Stephen Hawking'in hayatına gelene kadar ne yaptıklarını, kara delikleri vesaire gibi fizikle ilgili, matematikle ilgili, istatistikle ilgili bilgileri bizim gibi insanların anlayacağı bir dille yazılmış. Öğrencilerime tavsiye ediyorum bunu. Bu dersi izleyen öğretim üyelerine, öğretim elemanlarına, hiç matematikle, istatistikle alakası olmayan, ilgisi olmayan insanlara öneriyorum. Bu kitap çok değerli bir kitap. Çevirisini de kim yapmış ben adını unuttum şimdi. Bir saniye bakıyorum. Çeviren Gül Akarsu, çok güzel bir çeviri. Doruk Yayınlarından çıkmış. Halen var mı yok mu piyasada bilmiyorum. Varsa edinmenizi öneririm. Yine elime bir kitap geçti. 2008 yılı Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun değerlendirilmesi. Devlet Bütçe Uzmanları Derneği. Maliye Bakanlığı'nın bütçe öngörüleri projesinde çalışmıştık. Yani biz iktisatla da ilgili çalışabiliyoruz. Orada modelleme kısmında uzman olarak çalışmıştım. Devletin Merkezi Yönetim Bütçe Kanunu'nun hazırlanmasında görev aldım.
Elimde başka bir şey daha geçti. Bu da Genelkurmay Başkanlığı'nın savunma planlama sürecinde yöneylem araştırması diye. Bunu da pek piyasada bulunmaz ama bulabilirseniz kendi kütüphanelerinden Genelkurmay Başkanlığı'nın bulabilirsiniz.